Hepinize merhaba ya benim ablayım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Batuhan abim en çok neyini sever? Tabii ki beni sever. Ondan sonra tabii ki de arabasını sever. Ben bugün ne yapacağım? Bu güzelim arabayı kendi resimlerimle dolduracağım.
Pomponu.
Oğlum geri zekalı mısın? Arabayı cila yaptırdım dün de. Cila cila.
Yani duvar.
Cila cila.
<laughs> Tabii ki bunu tek başına yapamayacağın için ben varım.
Evet.
Evet arkadaşlar, Çınar'ın şöyle bir resmini bastırdık. Ee, bir beş yüz adet var rahat. Yeter mi yetmez mi bilemediğimiz için. Bunu alacağız arkadaşlar, böyle tek tek alacağız. Her tarafına, içine, dışına, aynasına, plakasına, her yerine yapıştıracağız. Şimdi hiç uzatmadan biz oraya geçiyoruz. Şu an Batuhan nerede derseniz, Batuhan yukarıda uyuyor. Dün akşam eve iki buçukta mı üçte mi ne geldi? Uykusu varmış, hala uyuyor. Sabah kahvaltıya bile kalkmadı.
Abi neyle yapıştıracağız? Bant yok.
Bant var. Ben bant aldım. Şöyle iki de bant aldık. Yetmezse evde biraz daha var. Şimdi biz hiç zaman kaybetmeden başlayalım. Çünkü bu her an uyanabilir. Değil mi?
Evet.
Bir de onunla uğraşmayalım. Hadi bakalım. Hadi ver bana tek tek.
Heh. Al.
Hemen hızlıca şöyle. Tak. Ver hemen, ver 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 ver.
Abi şu araları da yapıştırsın da her yerine.
Her yerine yapıştıracağız. Sen böyle fotoğrafları arabanın üstüne diz, ben hemen pat pat yapıştırayım. Nasıl?
Tamam tamam, çok güzel fikir abi.
Evet, hadi hadi hadi, hızlı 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 hızlı.
Hemen şuraya da yapıştıralım. Her yerine dedik. Hiçbir boşluk kalmayacak.
Tabii inşallah biz bunu yapıştıracağız. Heh.
Abi ya Batuhan abi uyanırsa bana bir şey varsa.
Evet. Uyanırsa uyansın. Ben varım, yapamaz.
Allah bana ne. Ben buraya koyuyorum abi tek tek, sen hepsini yaparsın. Her yere, her yere. Boşluk diye bir şey yok.
Şuraya, şu farın oraya getir bakayım bir tane. Bunu yapıştıracağız.
Buraya mı?
Aynen. O yan, yan, yan iyi durdun ha.
Şöyle.
Yan iyi durdun.
Vallahi iyi duydum.
Evet. Şuraya getir bir tane.
İnşallah Batuhan abi bir şey yapmaz.
Yapamaz. Ben varım. Şuraya hemen yanına getir bir tane.
Hemen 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 hemen.
Dik dik dik. Heh.
Evet böyle.
Aşağı eğil.
Bir dakika kaldı.
Böyle. Heh. Arkadaşlar az önce biz e, çok yamuk yapmışız. Şimdi biraz onu düzelttik. Böyle bir nizami şekilde yapmaya çalışıyoruz.
A Abim yapmayın. Bu arada kanalıma abone olmayı
Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
unutmayın.
Hadi bakalım şu araya bir tane.
Tam buraya.
Aynen öyle.
Hemen hop.
Şöyle. Evet, hemen şuraya.
Buraya.
Aynen. Biraz daha yukarı. Şimdi.
Böyle tam böyle.
Aynen buraya koyalım. Bir üstte de atarız bir tane daha sonra.
Ya bant vardı. Bir de şu hemen şunu.
Onu çıkar. Şuradan biraz kağıt vereyim ben sana gene.
Lan bu çıktı. He, çıktı.
Oo yoş. Arkadaşlar bu arada araçlarını kaplatmak isteyen varsa Batuhan Bora Instagram hesabına D M atabilir.
Bundan sonra arabaları boyamıyoruz.
Tamam. Ah.
Arabayı bununla kaplıyoruz değil mi abi?
Bunlar tut elinde. Evet.
Hemen buraya koyuyorsun.
Hemen altına.
Çınar Oto.
Evet arkadaşlar, biz şu an tripod getirdik. Çünkü Çınar biliyorsunuz çalışmıyor. Haliyle Mert'i de aldım ben yanıma. Şimdi biraz kaput kısmı falan bitti. Tekrardan devam edeceğiz. Tabi Çınar Usta çalışırsa.
Çınar Oto diyeceksin abi bana. Çınar Oto.
Hemen altına getir. Hızlı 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 hızlı. Oo, usta daha gelmedi mi? Hemen onun altına. Hiç bekleme.
Abi ben artık işi bıraktım, sizi izleyeceğim.
Efendim. Çok çalıştın efendim. Nasıl? Oh.
Oo, ben iki, iki gün çalıştım abi.
İki gün az canım. Sen bir iki bin gün falan çalışmışsın.
Ah. Ay, ben belki bir keseyim. Allah.
Usta oh. Beğendin mi? Yat yat tam yat kafanı böyle.
Çok güzel.
Evet Çınar Efe, nasıl arabayı beğendin mi? Hiç çalışmadın ama olsun. Hep Mert'le ben yaptım.
Oto Çınar çok güzel bir boya kaplama yaptım.
İsteyen sana Instagram'dan mesaj mı atsın?
Evet, bana mesaj atın. Arabanın modeli yok.
Bir günde teslimat.
İsterse kötü araba alsın. Yeter ki arabanın fotoğrafını at. Ben hemen kimin resmini istiyorsanız.
Kişiye özel araba süslenir o zaman bundan sonra.
Evet.
Tamam şimdi ne yapalım biliyor musun? Hiç vakit kaybetmeyelim, gidelim şu Batuhan'ı kaldıralım.
Hala uyuyor mu?
Diyelim Batuhan gel diyelim. Sen şap numaradan hastalandın de. Ben diyeyim oğlum diyeyim şu çocuğu hastaneye götürelim. Gelsin hiç haberimiz yokmuş gibi.
O hala uyuyor mu?
Evet. Uyansaydı arardı o bizi evde e, neredesiniz galiba.
Oo, bu hayvan mı?
Hadi öyle bir şey yapalım şimdi gidelim bak planı kuruyorum. Sen hastasın tamam mı?
Evet.
Ee, ben diyeceğim ki lan Batuhan kalk şu çocuğu hastaneye götürek. Annemler pazarda falan değil. Annemler yok zaten pazarda değil. Ondan sonra kalksın o. Gelsin diyeyim biz aşağıda seni bekliyoruz. Burada hemen kameramanla düzeni kurarız. O anki tepkisini falan çekeriz artık.
Evet. Çok iyi oldu.
Tamam hadi şimdi gidelim eve o zaman, hiç vakit kaybetmeyelim. Mert abicim gel sen de. Arkadaşlar geldik. Hiç zaman kaybetmeyelim. Hemen şey yapalım.
Allah.
Direkt çıkalım odasına Çınar Efe. Yakalım. Gel Mert abicim sen de. Batuhan. Batuhan. Lan. Batuhan.
Uyuyor mu?
Batuhan. Lan. Giriyorum. Oğlum şş, çocuğun başı ağrıyormuş lan.
Evet abi ya. Başım değil de karnım çok ağrıyor. Hadi hastaneye götür.
Ne diyorsunuz ya?
Hastaneye götür abi.
Hadi.
Karnım çok ağrıyor hadi.
Ya hadi Batuhan hadi.
Hadi.
Hadi oğlum.
Hadi ya.
Annemler gitti.
Çok ağrıyor.
Babam aradım dedi. Batuhan götürsün dedi.
Hadi abi.
Hadi.
Hadi hadi.
Hadi kalk aşağıda bekliyoruz biz seni. Gel Çınar Efe ben sana montunu giydireyim.
Tamam.
Giyin gel Batuhan, götürüyoruz aşağı. Hadi ayakkabı yine biz aşağı iniyoruz. Tamam mı Batuhan? Kalk ha, uyuma geri. Çınar abicim hemen sen şu hırkanı giy. Tamam abi, şu anahtarımı da aldım. Hadi gidelim abi. İyi misin?
Lan Yasin!
Bizi aşağı ayakkabıyı.
Arabanın anahtarı nerede?
Sen de.
Lan gerizekalı yok burada. Araba anahtarı nerede?
Tamam gel ben de ya, ben aldım askılıktan gel.
Niye kimse alıyor oğlum?
Ya hadi hadi boş konuşma ya. Hadi of.
Ne yapmış çocuğum ya?
Çok ağrıyor ya.
Ne bileyim başı ağrıyormuş.
Karnım ağrıyor.
Dur ben şu motoru çekeyim de aşağıdan. Hadi çık sen, yoksa arabayı çıkaramazsın.
Gel abi hızlı ol ya.
Gel. Gel.
Allah.
Of of.
Yavaş in abi, karnım ağrıyor.
Of of. Tamam hadi gel. İyi misin abi?
Abi karnım çok ağrıyor ya.
Acun benden korkanmıyor.
Oğlum geri zekalı mısın?
Abi dur.
Ne var lan?
Sen sünnet şakası yapmayacaksın. Sünnet şakasının intikamı.
Biz sabahtan beri arabayla gittik.
Oğlum gerizekalı arabayı dün cilalattın lan. Gerizekalı biliyorsun sen ma o mal mısın lan?
Biz gittik arabaya.
Oğlum mal mısın değil mi? Bak gülme lan boş boş.
Biz önce güzelce bir kahvaltı yaptık sabah.
Abi bak. Abi bak.
Bu yalnız kimin fikriydi biliyor musun?
Kimin fikri?
Mert Production.
Abi.
Kusura bakma abi. Kusura bakma.
Abi ama yakışıklı değil miyim?
Oğlum gerizekalı mısın? Arabayı cila yaptırdım dün de. Cila cila.
Yani dua dua et içini kaplamadık, kağıt yetmedi.
Cila cila. Lan gerizek.
Bir, Türk, sen ama beş yüz dedin değil mi?
Oğlum gerizekalı.
beş yüz dedin sen.
Dedim.
Ah kanka ya.
Oğlum siz gerizekalı mısın? Bana bak bana Yasin.
Hep aynı lafı söyleme.
Cila yaptırdım dün arabayı değil mi?
Abi bu.
sekiz milyar para verdim değil mi?
Abi.
Salak mısın oğlum sen?
Abi.
Tamam.
Abi.
E şimdi dıs ya. E şimdi bunun boyasını kaldıracağız, ne olacak? Ne olacak
E bak bakayım.
Sen
oğlum, ne olacak?
Tamam biraz.
benim duvarımı ne yaptın? Sen benim duvarıma ne yaptın?
Tamam.
Lan tamam da sekiz milyar para verdim, sekiz sekiz.
Tamam bir dakika. Bir dakika.
Umurumda mı?
Dur şimdi. Boya mı kalkacak? Mert abi o matbaayı bir daha arasan bir bin tane daha bassana iyice kaplatalım.
Aynen.
<laughs> Bir daha şey olmasın.
Şundan yoksa yaptık bu arada. Senin payını da.
Araba burada değil, bu arabayı kim çekti burada? Arabayı ben sıfır yaptırmıştım.
Ben sabah aldım. Sen kahvaltıya gittik Çınar'la.
Eee? Lan arabada mazot yok zaten, sen salak mısın oğlum ya?
Sonra aldık. Sen, senin kart senin karttan aldık.
Sen sal...
Abi bayağıdır aklımı kurcalayan bir şey var.
Ne yapayım, neymiş o?
Biz o kadar YouTube'da video çekiyoruz.
Eee?
Sen bu maddiyatı nasıl sağlıyorsun?
Ya abim gel gel anlatayım gel. Ya Pocket Broker diye bir uygulama keşfettim, tamam mı?
Evet.
O kadar basit bir uygulama ki. Bak şimdi şu grafiği görüyorsun değil mi?
Evet görüyorum.
Bak böyle yukarı çıkmış aşağı çıkmış değişik bir grafik.
Aynen.
Sence bu grafik yukarıya mı çıkar aşağı mı?
Aşağı iner.
Senin için bak aha aşağı bastım ve bak paramız da gitti. Bakalım ne olacak. Ve gördüğün gibi kardeşim yedi yüz altmış sekiz dolar para kazandım bile. Bak kardeşim bu kadar basit.
Bu kadar basit.
Bu uygulama tam bir kullanıcı dostu. Kayıt için doğrulama, ticaret için doğrulama gerektirmiyor, tamam mı?
Evet abi.
Sezgisel arayüze sahip kullanıcı dostu bir platform, tamam mı kardeşim?
Evet.
Ondan sonra yüz otuzdan fazla varlık mevcut. yedi yirmi dört işlem yapabiliyorsun. Para çekerken komisyon almıyor senden. Endeksler, hisse senetleri, kripto falan pişman hepsiyle işlem yapabiliyorsun.
Evet abi. Her şey.
Her şeyle kardeşim, her şeyle. Aklına ne geliyorsa. Valla açıklama linkini bırakıyorum, koş lan indir lan, koş lan koş.
Ben gidiyorum indirmeye o zaman.
Açıklamada linkim ve promosyon kodum var. Uygulamaya girebilirsiniz. Hadi görüşürüz. Şuna bak, yaptığınız işe bak ya. Yemin ederim çoluk çocukluk ya. Vallahi billahi başka hiçbir şey.
Kapıyı açma abi.
Senin karttan aldık Batuhan. Güzelce.
Abi yaptığımız efekt ya bu ya.
Fazla değil. Bir e, kaç para gitti içinden? Üç buçuk muydu, dört müydü?
Üç buçuk milyar.
Oğlum siz salak mısınız? Sen salak mısın oğlum? Oğlum sa-
<laughs>
Bak <laughs> yapamam.
Şuna bak tut.
<laughs>
Lan dur lan dur.
Geç.
Geç. Abi bu bu yana böyle duracak. Bir şey yapmıyorsun. Bir şey yaparsan seni pataklarım.
Çok mu sinirlendin?
Aa bir tane burada var, bir tane burada var.
Oğlum bak, oğlum salak sen de biliyorsun bak.
Batuhan.
Aptal gitmek mi beraber cila yaptırmaya? Beraber sonra yıkatmadık mı arabayı?
Tamam.
Oğlum bak.
Zaten Mert'in fikriydi. Keşke bir de şöyle maske yaptırsaydık.
Abi. Abi.
Buyur buradan yap. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya.
Şunları bir, bir tane al böyle yüzüne koy.
Oğlum yazık günah lan. Bunun parasını nereden çıkaracağım ben şimdi? Param yok, para ödemem. Yapma da oğlum.
<laughs>
Abi.
Ne? Lan oğlum defol git lan!
Abi. Ne? Ne?
Abi yemin, yemin ederim çocuksunuz daha. Hiçbir şey demem, sekiz, sekiz milyar para verdim buna.
Çocuk muyuz? Sen nesin?
Ya o.
Yazık günah, yazık günah lan. sekiz milyar para verdim ya.
Onu bir de onu bir de yerden bulmuş.
Ya tabii Çınar'a şimdi sekiz milyar para verdim, sekiz ya.
Abi duy duy. Bunu yapıştırayım mı bunu?
Abi şaka gibisiniz ya.
<laughs>
Şimdi bunu bir dakika çık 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 bir. Çık bir. Bakıyorum. La çık bir çık ya, göremem, çık ya.
Hayır, arabayı arabayı böyle bir dışarı çıkartmayı denesene Batuhan.
Çık.
Hiç hiç sökme.
Abi boya kalkacak ya. Boya kalkacak. Malsınız oğlum ya. Bak Çınar.
Ne? Yakanı düzelt, yakanı.
Abi boya kalkacak. Kaç lira bir boya biliyor musunuz? Bir boya kaç lira biliyor musunuz?
Bana ne?
Lan çok konuşma, şunu kafana atarım şimdi. Şöyle bir arabayı dışarı çıkarsana nasıl yapacaksın? Ya da bakayım birazcık gel bakayım, gelebileceğim mi?
Ya şaka gibisiniz yemin ederim. Şaka gibisiniz ya. Bak çocuk bak ayağımın altına dolar ve gerçekten sinirliyim bak sana bak. Gerçekten diyorum bak.
Şunlara ooo çok korktum. <laughs>
<laughs> Yeter lan çekme.
Arabanın anasını bellemişsiniz. Anasını. Şimdi bu boya kalkacak.
Aslında Mert'in Mert'in diğer fikri neydi
Abi geri zekalısınız ya.
Lan yapma!
biliyor musun?
Onu kaçmaya dedik biz.
Arabayı arabayı Barbie arabasına çevirin dedi.
Ya yemin ediyorum ahmaksınız oğlum. İkiniz de ahmaksınız. Seninle ayrı görüşeceğim Mert.
<laughs> Duy duy. Lan! Elim sıkışacak. Al.
Bana buradan bir selam söylesene. Selam söyle, selam.
<laughs>
Çok sinirlendim, çok.
Gel. Lan!
Lan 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 lan.
Lan lan lan.
Saygı duruşu al şunu.
<laughs> Önünü görmüyor bu.
Saygı duruşu. Lan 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 gitti güzelim araba.
Önümü göremiyorum lan.
Görürsün.
Lan oğlum şu arabaya bakın, çarpmayalım yandaki arabaya lan.
Biraz sağ, tamam biraz sağ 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 lan, lan bu tarafı değil diğer taraf ha.
Lan dur dur dur. Ne ne
Tamam düz şimdi.
ne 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 lan lan lan.
Lan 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 lan.
Allah şunları lan. Lan ama ama çok fena bir şey. Ne oldu lan bu?
Tamam bırakın gitsin. Gel şimdi biz de bu tarafı toplayalım abi.
Gel ben yerlerdeyim. Abi gel gel. Gel.
Geliyor mu?
Gel gel geliyor döndü. <laughs> Abi bir camdan bak. Ata bak at ne yapıyor? <laughs> <laughs> Lan ben yerdeyim.
Aslında bununla bir Bursa turu yapması lazımdı. Değil mi Çınar Efe?
Lan ben yerdeyim.
Söylemiyorum size.
Yerlerdeyim, yerlerde. Büyük İstanbul. <laughs> Ben yakalayacağım, beni yakalayamazsak ben şöyle hızında koyacağım. <laughs>
Gel lan buraya.
Lan!
Lan mikrofon da düştü.
Mikrofon düştü.
Buraları kim toplayacak? Arabayı kim oraya şey yapacak? Ha sen.
Şey, production kurduğu gibi toplaması da biliyormuş. Öyle söyledi dizerken.
Lan oğlum.
Yerden bulmuştum onu.
Bana diyor ki Batuhan, Yasin abi diyor bunları yapıyoruz ama diyor kim toplayacak?
Ee.
Dedim oğlum <laughs> production sensin.
Oğlum şu arabayı otoparka alalım ya. Dur ya dur. Yap.
Tamam yapma Efe. Hadi in şimdi bunları sökersiniz hadi.
Abi yazık günah demek.
Harun Taş'tan zannettim kendimizi ya. Honda, Harun Taş'tan.
Abi senin ceketi de kaldı.
Belki de.
Bilirsin.
Ay üstteki zaten benim ceketim. Üst, çıkar lan ceketimi.
Evet.
Çıkar lan.
Sabah sabah üşüdüm diye giydim oğlum. Bugün artık bende.
Allah da var ya hiçbir şey yok. Sakın sökme ben sökeceğim. Defol git lan. Defol.
Bu ayalar sıkıntı.
Lan yapma Allah aşkına ne olursun. Burayı kim yaptı? Burayı kim yaptı?
Gel.
Burayı kim yaptı burayı?
Sabah Mert sütten
Burayı kim yaptı oğlum?
Bu bu ayalar sıkıntıdayım var.
Lan burayı kim yaptı? Allah'ım oğlum kim yaptı burayı?
Ben arabası.
Belki de geçer
Lan burayı kim yaptı burayı? Oğlum cevap versenize.
İçime atıyorum o.
Rüzgarladın.
Allah da belanızı versin. Hiçbir şey demiyorum.
Lan orada ben varım.
Hiçbir şey demiyorum.
Ben varım.
Allah'tan var ya yazıklar olsun. Sökme ya şu alay lan kına yaptırdım oğlum arabanın hadi anasını belli misiniz lan?
Abi ben koltuğunda seni izliyorum abi.
Lan oğlum bu arabayı çarptınız mı siz? Burada kırılmış lan. Oğlum çarptınız mı adam gibi söyleyin lan.
Mert, Mert park etti şey arabayı. Ben edemedim.
Ben yap ben ben bir şey yapmadım.
Oğlum senin ehliyetin mi var lan park ediyorsun? Ehliyetin var oğlum senin.
Ben bir şey yapmadım.
Bu ayalar.
Dua et kayıttasın. Dua et kayıttasın oğlum.
Bu ayalar sıkıntıdayım var. Üzerime gelme dedik ama sen geldin.
Abi var ya yazıklar olsun.
Çınar şu arabanın yanına bir geçsene. Poz ver kızım bir.
Hiç, hiçbir şey demiyorum size.
Arabayla Honda ile poz ver.
Lan yazık günah bu araba elimiz ayağımızdan her yere götürüyor bizi ya. Böyle bir şey yapmak hoş mu? Kim yaptı burayı Çınar? Dürüst ol. Burayı kim yaptı?
Ee, ben oturmuştum ama ben de arada bir yerde yardım ettim.
Lan burayı kim yaptı burayı burayı? Lan ey bak sokup durma.
Ben, ben, ben yapmadım, ben yaptım ben.
Sokup durma çocuk.
Bak burada benim resmim var, onlar yaptı.
Lan var yavaşça kaldır yardım et lan Yasin. Yavaşça kaldır lan çocuk.
Oğlum boya kalkıyor. Geri zekalı mısınız siz lan? Şuna bak lan, şuna şuna.
Belki de geçmez.
Ya Allah aşkına yavaş yavaş kaldır lan. Vallahi zor para verdim Çınar oğlum al. Çınar bak, bak lütfen. Boya kalkıyor. Lütfen.
Ne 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 yapıyor anlamadım.
Abi.
Araba ne oluyor?
Bak Çınar gerçekten sinirleniyorum sana.
Hayır, şöyle sert kaldırınca ne oluyor?
Arabam önemli ben mi?
Yasin boya kalkıyor. Yapma bak boya.
Ne yapayım lan, kalkıyorsa kalkıyor. Bir daha yaptım. Ya bu çocuk... He, adamın emaneti gidecekti. İnfaz emri verilmiş
Bu abi.
Lan oğlum kalkıyor.
salaklarında.
Allah aşkına biraz ne olursunuz yavaş kaldırın. Lan oğlum.
Abi.
Kamera var, sen ne bakıyorsun oğlum?
Abi. <laughs> Abi arabanın içine de hatıra bırakıyor.
Lan lan direksiyona bir tane yapıştırdım ben. Al.
Göz, göz, gösterge. Bir de koltuğuna. Abi koltuk. <laughs> Ya öldürmeye çalışıyor. Utanıyor musun sen? Hızlı kaldırayım çünkü orası. Bir bir.
Sabır, sabır, sabır.
On.
Hadi gel Çınar'ı satıp gidelim.
Soracağım ben bunu da sana hesabını soracağım. Sen böyle, sen şımarıyorsun ama
Batuhan gel buraya, gel gel gel. Al işte al. Hep beşi bir yerde istemiyorum. Al lan sen onu bir yerde.
yavaş kaldırsın ya şunu da Allah aşkına bak. Ben bir daha bu arabayı size alır mıyım peki? Öyle düşünün bakalım, alır mıyım?
Araba iki lira.
Seni alır mıyım ben arabaya ha? Sen alır mıyım?
Kameranın alacağım. Yapacak bir şey yok. Vursana. Dene bakayım bir daha.
Hiçbir şey demem. Keyif aldınız mı bari? Eğlendin mi Çınar Bey? Eğlendin mi?
Tamam.
Eğlendin mi?
Yeter, yoruldum.
Aa.
Düzeltirim, sen bir de yardım etsene.
Arkadaşlar eğer Çınar'a kışkırtma istiyorsanız Allah rızası için şu videoya elli bin like yapın. Kurban olayım lütfen, bunu on numara efsane kışkırtma yapacağım. Yemin ederim. Şu an burada ne para kazanmak umurumda değil.
Öpeyim bir öpücük. Bir öpücük. Bir öpücük.
Zaten bir sürü param gitti bu videoya.
Bir öpücük.
Bak size yemin ederim bu elli bin like gelse on numara bir kışkırtma yapacağım buna. Sen, sen bekle sen. Sana da yapabilirim. Oğlum bekleyin sen. İkiniz sadece bekleyin oğlum. Sadece bekleyin, tamam mı?
Zaten bekliyorsun. <laughs>
Abi.
Ha.
Sabah gelmeyeni göstereceğim.
Burayı okuyunca sanki çöküyordu, ben oturayım bari çöksün.
Lan bak kaza yapmışsınız zaten arabayla. Bak oturma. Bak oturma, boyası kalktı zaten arabanın. Sana ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum çocuğum.
Buna yap, bana yapma.
Arkadaşlar Allah rızası için şu videoya lütfen like atın. elli bin like. Kurban olayım. Biliyorum ne yapacağım. Hiçbir şey demiyorum. Ben bu işini toparla.
Doberman gel küçük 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 küçük.
Ya oğlum bu tamponu kim böyle çıkardı? Lan oğlum kimler?
Doberman. Doberman gel küçük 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 küçük.
Oğlum bu tamponu kim böyle yaptı Yasin?
Gel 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 küçük küçük.
Oğlum siz arabayı vurdunuz mu vurmadınız mı?
Bak abi bak bak bak.
Dürüst bak.
Bak şuraya bak, buraya bak.
Arabayı vurdunuz mu vurmadınız mı? Dürüst söyle, dürüstçe söyleyin. Tamam arabaya zaten şu an masraf çıktı. Allah kahretsin bizim masraf çıktı. İnsan nereye vurdunuz lan?
Mert itiraf etti abi, arabanın dört tane takla attığını.
Abi şuraya sanki bir şey olmuş. Bak buraya.
Böyle böyle devam edin. Böyle üçünüz plan yapın, tamam mı?
Ne?
Abi, böyle plan yapın.
Ben ben şöyle.
Kimin fikriydi lan bu?
Ne?
Delikanlı ol.
Mert beni sabah aradı. Dedi abi dedi ne yapıyorsun dedim, iyi abi sen.
Ee? Yavaş abi.
Abi dedi bugün dedi çok güzel bir fikir buldum ben dedi. Batuhan abinin arabayı Barbie'ye çevirelim dedi işte.
Lan yavaş yavaş yavaş. Ee?
Bak.
Lan yavaş yavaş.
Ya.
Yavaş abi lütfen.
Dur.
Ben de
Eğlendin mi videoda?
Sana ne?
Ben tokum sen ye.
Abi.
Geri zekalı biliyorum.
Abi. Bu arada abi yalan konuştuk, bunu ben planladım.
Ben alacağım ben ya. Ne var lan?
Abi.
Zaten böyle şeyler senin aklından çıkar Çınar. Sen bana iyice kışkırtma yapmaya başladın son zamanlarda. Son zamanlarda haddini aşmaya başladın. Ama sana var ya öyle bir kışkırtma yapacağım ki. Bak öyle bir kışkırtma yapacağım, bana bak lan. Öyle bir kışkırtma yapacağım ki. Bunu var ya hiçbir yerde duymadın görmedin oğlum. Lan her şeye geçtim bak, hadi boya kalkmayı falan boş ver. Şu, şu noktalar halledilir. Ulan buraya ne yaptınız hala? Yasin gerizek insan gibi söylesene oğlum, ne yaptın buraya? Adam gibi söyle, ne yaptın oğlum?
Abi.
sır. Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Abi ben ne yaptığını söyleyeyim mi? Abi bak tam şu şu turuncu şeyler var ya, o yere çekti araba. İzleyin ben de.
Arkadaşlar videoyu beğenin, yorum atın.
Neden ben size? Tamam ben size benim ben.
Bu serilerin devamını istiyorsanız yani araçlarla
Lan sen konuşma, konuşmaya hakkın yok benim kanalımda. Defol git lan. Defol git lan.
Instagram hesapları aşağıda yer alıyor.
Ahmak.
Çınar Efe hadi abi biz gidiyoruz gel.
Çok güzel bir şey yapıyor.
Batuhan abi tek başına videoyu bitir.
Defol git lan.
Abi yardım edeyim mi?
Lan defol git.
Yardım edeyim mi?
Defol, istemiyorum yardım. Defol git.
Tamam al.
Hadi. Hadi gel Çınar Efe.
Ya ne yapıyorsun abi, siz ne kopuyorsun?
Çınar Efe. Çınar Efe hadi gidiyoruz.
Geri zekalı çocuk.
Allah! Beni unuttun abi.